Şekilde birim karelerden oluşan bir dikdörtgenin içerisinde iki tane birim kare mavi maviye boyanmıştır. Buna göre yukarıdaki şekildeki dikdörtgenlerin kaç tanesinde boyanmış kare bulunmaz diyor. Şimdi biz bunu iki yolla çözebiliriz. Bir, sağ alt köşe kuralını uygulayarak birinci yolla çözelim. Buna birinci yol diyelim. Şimdi şu nokta olan bir, burası iki, burası üç, burası dört, burası beş. Şimdi şu nokta iki tane dikdörtgeni kare, e, köşelik yapar iki. Sonra burası dört tanesine, burası altı tanesine, burası sekiz tanesine, burası on tanesine, burası şu nokta üç tanesine, burası altı tanesine, sonra burası üç tanesine, bu da altı tanesine geliriz buraya. Şu nokta bir, iki, üç, dört tanesine köşelik yapar. Burası sekiz tanesine, şurası üç tanesine, burası yedi tanesine, burası on bir tanesine, sonra şurası beş tane, şu nokta beş tane dikdörtgenin köşesidir. Şöyle sayarsanız burası on tanesine, burası beş tanesine, burası on tanesine, burası altı tanesi, şu nokta altı tane köşe, burası on iki tane, burası üç tanesine, burası dokuz tanesine, burası da şu köşede on beş tanesine. Bunları topladığımızda on beş bura, burası on sekiz, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz burası. Bu kaç eder? Ee, on sekiz tanesine, sonra burası e, otuz üç tanesine köşelik yapar. Şuraya geliyoruz. Burası otuz tanesine, bu da e, toplam kırk beş tanesine köşelik yapar. Şunların hepsini topladığımızda cevabımız yüz yetmiş bir olur diyoruz. Bu birinci yol. İkinci yolla da şöyle çözebiliriz. İkinci yolla çözebiliriz. Şimdi ben bunu bir sileyim. İkinci yolla şöyle çözeyim. İkinci yolla şöyle çözelim. İkinci yolla şöyle çözelim.
Şimdi şurası A karesi olsun, bu da B karesi. Şimdi önce burada kaç tane dörtgen var onu bulalım. Dikey olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinin ikilisi çarpı yatay olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı. altının ikilisi. Buradan yedinin ikilisi yirmi birdir. altının ikilisi on beştir. Bunlar çarpıldığında üç yüz on beş tane normalde dikdörtgen var. Şimdi biz şöyle diyeceğiz. A'yı içinde bulunduranlara bakacağız. Sadece A. A'yı bulundurması için yukarıdan bir, iki, üç. üçün biri. Aşağıdan geliyoruz. bir, iki, üç. üçün biri. Yana geçiyoruz. bir, iki, üç. üçün biri çarpı yana geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. dördün biri. Buradan ne yaptı? yirmi yedi çarpı dört, yüz sekiz tanesi A karesini bulundurur. Sonra diyoruz ki B karesini bulunduranlara bakalım. B karesini bulundura bak, bulunduranlara baktığımızda şimdi yukarıdan bir, iki, üç, üçün biri. Aşağıdan da yine aynı şekilde üçün biri. Sonra buradan ikinin biri. Yandan da bir, iki, üç, dört, beş. beşin biri. Bunları ne yapıyoruz? dokuz, on sekiz. on sekiz çarpı beş doksan. Buraya geçiyoruz. A ve B'yi birlikte bulunduranlara bakıyoruz. Yani A ve B'yi birlikte bulundursun. Yukarıdan bakıyoruz ki üçün biri. Aşağıdan bakıyoruz. üçün biri. Yandan bir, iki, üç. üçün biri. Sonra ikinin biri. Buradan da elli dört. O zaman bunu şöyle kümeyle gösterirsek. Şimdi elli dört ikisini birden bulunduran. Sonra bu ne olsun? A olsun. B olsun. Şimdi yüz sekiz olması için elli dört. Sonra doksan olması için otuz altı. Şimdi buraya baktığımızda tüm durum neydi? üç yüz on beşti. Şuraya baktığımız zaman yüz sekiz, otuz altı daha yüz kırk dört mü? yüz kırk dördü ben buradan çıkarayım. bir kalsın. yedi, ikiden de bir çıktı. bir. O zaman diyoruz ki cevabımız bu haliyle yüz yetmiş bir olur. İki farklı yoldan çözmüş olduk. Şimdi geldik buraya. Aşağıda beş çubuklu bir abaküs verilmiştir. Doğa bu çubuklara boncukları takarak beş basamaklı doğal sayılar elde ediyor. Abaküste sağdan sola doğru çubuklara takılan boncukları, boncuk sayısı sayının birler, onlar, yüzler ve binler, on binler basamağını oluşturmaktadır. Buna göre Doğa on tane boncuk kullanarak rakamları farklı kaç sayı yazabilir? Şimdi bu da güzel, bence kalite bir soru. Şöyle yapalım. Şimdi bu şartları sağlayan birinci bir, bir tane takabilirim. Buraya rakamları farklı dediğine göre iki, buraya iki, buraya üç. Şu anda kaç etti? altı etti. Buraya da dört. Şimdi biz bunlardan şu bir, sıfır, iki, üç, dörtten kaç tane sayı yazacağımızı bulacağız. Önce şöyle yapalım. Ee, sıfır başa gelemeyeceği için buraya dört sayı yazılır. Rakamları farklı dediği için yine dört sayı, üç sayı, iki sayı, bir sayı. on altı, kırk sekiz, iki ile çarptık. doksan altı adet bu şartları sağlayan sayı yazılır diyoruz. Evet, şimdi bu da güzel bir soru. Ö S Y M'nin sorabileceği sorulardan biri. Ee, n ile tam bölünebilen n basamaklı sayılar engen sayılar denir. Tersten okunuşu kendisine eşit olan sayılara e, palindrom sayılar denir. Bu iki özelliği sağlayan sayılara ise palingen sayılar denir. Örneğin üç yüz altmış üç, e, iki bin üç yüz otuz iki sayıları gibi. Buna göre beş basamaklı kaç palingen sayı vardır? Bu şu demektir. Diyelim ki üç basamaklı sayı yazıyorsanız üç ile bölünecek, beş basamaklı sayı yazıyorsanız beş ile bölünecek sayı demektir. O zaman beş basamaklı sayı istendiğine göre bizim sayı beş ile bölünmelidir diyoruz. E peki beş ile bölünebilmesi için sayının e, birler basamağına sıfır ya da beş gelmeli. sıfır buraya gelirse sıfır başa da gelir. O zaman sıfırın bizim için önemi yok. O zaman diyoruz ki e, sona beş gelecek. beş bir değişik şekilde yazılır. Aynı şekilde beş başa da bir değişik şekilde yazılır. Buraya on sayı da gelebilir. Sonra e, buraya ne gelebilir? E, diyelim ki buraya on sayı geldi. E, buraya da karşılığına bir gelecek. Buraya da ne gelirse gelsin e, pal, e, palingen sayı oluşturur. O zaman diyoruz ki on çarpı ondan e, yüz tane bu şartları sağlayan sayı yazılır diyoruz. Şimdi gelelim bu tarafa. Bu da güzel bir soru. E, Px eşittir ax küp artı bx kare artı cx artı d ifadesi üçüncü dereceden katsayıları doğal sayı olan bir polinom belirtmektedir. P sıfır birden büyük ya da eşit, P bir beş olduğuna göre kaç farklı Px polinomu yazılabilir? Bunu şunu demek istiyor. E, P bir ne demektir? Yani A artı B artı C artı D eşittir beş olacakmış. Sonra şunu şöyle söyleyeceğiz. Ee, P sıfır bir, yani o zaman demek ki D kesinlikle. Şimdi bizim A, B, C, D. D kesinlikle bir ve birden büyük olacağına göre o zaman buraya bir boncuk koyalım. Ee, üçüncü derece polinomun korunması için buraya da bir tane koyacağız. O zaman biz beş tane nesneden üçünü kullandık. O zaman demek ki A artı B artı C artı D bu sefer üç olmalıdır. O zaman bu özdeş nesnelerin dağılımı demektir. Birinciye hiç vermem. Yani B'ye hiç, A'ya vermem, B'ye de vermem, C'ye de vermem. Bütün üç e, tane nesneyi D'ye de verebilirim. Bunun yazılımı şudur. E, özdeş nesnelerden altı faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyeldir. Bunu da sonuç olarak yirmi deriz. Cevabımız buradan Bursa olur. Şimdi burada da şöyle şekildeki düzeneye e, üç ip takılarak mavi boncuk e, şey mavi blok üzerindeki çivi numaraları sarı blok üzerindeki çivi numaralarına eşleyen fonksiyon modellemesi yapılacaktır. E, bu modellemelerde iplerden her birinin bir ucu mavi blok üzerindeki çivilerden farklı birine, diğer ucu ise sarı blok üzerindeki çivilerden farklı birine geçirilecektir. Kuralımız şu: e, bir, üç, iki, beş, üç, dört, yani birinci eleman ikinci elemandan küçük olacak diyor. O zaman olay şudur. Diyelim ki bir e, sağ taraftaki beş elemanla da eşleşebilir.
Şimdi bir gittikten sonra o zaman biri buradan kullanamayacağız. Bu ne olur? E, iki ile başlar. iki, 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 üç, iki, dört, yani iki için e, dört durum oluşur. Buradan da ikiyi kullandık. Ne kaldı? üç için de üç durum vardır. O zaman durumları çarptığımız zaman e, yirmi, üç ile çarptığımız zaman altmış eder. Cevabımız bu haliyle e, ne olur? Denizli olmuş olur diyoruz. Evet, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım.